<laughs> Allah'ım, poşetin sesine bu kadar mı çabuk uyandın lan sen? Şşt. Oğlum poşet poşet. Bu yukarıda bak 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 bak. O yukarıda. <laughs> Allah'ım. Abim siz gidin uyuyun uyuyun. Tamam, kahvaltınızı yaptınız hadi. Gidin dolaşın, ayağınız açılsın biraz. Ayağınız açılsın. Belki başka kısmetler bulursunuz. Akşam yine burada buluşuruz, tamam mı? Saat tam on, on buçukta inşallah görüşürüz. Şşt. Tamam lan git. Baksana şu tipine bak. Halin vaktin yerinde. Kuş derim seni. Aslan gibi adamsın lan. Git ekmeğinin peşine oğlum. Öyle beleş tavuk yok. Tamam. Ha, kahvaltı. Bir de akşam yatmadan önce ekmek, süt, biraz ciğer. Gündüz öğlen yemeğinizi gidin kendiniz bulun. Tamam mı? Şşt. Öğlen yemeğinizi kendiniz bulun. Ben yatıyorum o zaman. Tamam başkan. Şşt. Tamam. Ha. Allah'ım yarabbim ya. Başımın tatlı belası. Ha, gel gel. Beni bundan başka sahiplenen yok. Maşallah yanıma kimse yaklaştırmaz öyle. Özel koruma gibi değil mi lan? Şşt. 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 Oğlum gel, yaklaşmıyor yaklaşmıyor. La oğlum yaklaşmıyor. Adam yarım metre var aramızda, yarım metre. Gel buraya. Aa, yatıyor. Ya. Şşt. Allah'ım yarabbim. Sen var ya çok çakalsın. Şşt. Çok çakalsın ha, biliyorsun değil mi? He? Çok çakalsın ha.